Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kışkırtma yapıyoruz ve başlıyor. Hiçbir yapmayı yapmadan önce diyemedim heyecandan. Çünkü yeni YouTuber'ım. Kanalımda Atabey Akyol abone atmayı unutmayın.
Bak.
3000 abone, 3000 like, yanında da zil bildirim var. Zil bildirimi de çalmayı unutmayın. Zik zik diye çalıyor.
Çağatay. Çağatay, ben senin ismin yazıyor burada.
Lütfen yapmayı unutmayın. Şimdi kışkırtma başlıyor.
50 saat.
Bebek yiyor. <laughs> O da film izliyor şimdi.
Abi ben doğum günümü istemiyorum ki.
<laughs> Arkadaşlar bu arada söyle.
Arka. Dur. Ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu klibi ben yayınladım. Sence nasıl olmuş?
Klipi o yüklemedi. Şarkıyı açtı. Hadi başlıyoruz abi.
Klibi ben buldum.
Birazdan yapacaklarımıza şahit olacaksınız.
La bismillah. Gıdıklama challenge. Gıdıklayın bacağını. Biri tutsun bacağından şunun. <laughs> Kışkırtma tamam şu an bacağını masaya vurdu. Telebe vurdu. Arkadaşlar bu arada lütfen şeyi yapmayı unutmayın. Şimdi anneler de dinliyor.
İyi, aferin, hadi çok güzel, al.
Ve şimdi yine yapıyoruz aynısını.
Olsun Çağatay.
Kağıt ayırıyoruz ama en sıra. Tamam arkadaşlar çok kızdırdık. En sırada Yiğit Alt Çapları izliyor. Korku filmi. Bu arada dünyanın en korkunç korku filmlerini izleyeceğiz şimdi. Açsana Cengiz en korkunç filmleri. Arkadaşlar oluyor.
Bebek Mahir.
Ve bekle.
Doğum günü kutlu olsun Mahir yazıyor. Tamam mı senin?
Oğlum korku filmi açın la.
Niye?
Korku istiyorlar.
Kanka versene.
Bak. Korku istiyorlar. Korku korku. Arkadaşlar korku açıyoruz.
Dur kanka.
Korku yaz.
Ne yazacaktık? Tamam.
Evil Nun. Evil Nun. Evil Nun. Evil E V yaz.
Dur kanka.
Allah. Yazsana oğlum.
La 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 la.
Granny.
Ekledim.
Ekleyemedim.
Ekledim.
Yapalım. Şimdi.
Dur.
Oğlum korku diyoruz.
Bebek Mahir şarkıları.
Hayır.
Hayır kanka.
Senin videodan atıyorum ha. Bu arada arkadaşlar Cengiz Han.
Ne istiyorlar ki abi?
Bu arada korku istiyorlar oğlum. Korkuyu aç git.
Korku videosu yazıyorum. Al.
Korku videosu yazın.
İn.
Şimdi korku video.
İn.
İniyoruz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar
İnelim ya.
Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars videosu gelmesi için de 3000 like istedim. Lütfen atmayı unutmayın. Şimdi açacağım. Şimdi iki kışkırtma oldu. İki arada birisini yapıyorum. Hadi Allah.
Kanka.
Gıdıklandı. Açıyorum.
Arkadaşlar buldum. Şu anda onu size açıyorum.
Kurt adamları.
Korku videosu izliyorsunuz diyorsunuz.
Burada oturalım bir.
Arkadaşlar şu an kanka ben çekeyim mi? Sen izle.
Arkadaşlar bakın.
Dur kanka ben çekeyim.
Şimdi arkadaşlar.
Oğlum polisi arasana, inanmıyor lan bana, ben ne yapacağım lan? Ne yapacağım lan ben?
Kanka tamam ben.
Tamam. Dur le. Kurt adam saldırısına uğruyor. Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün
Kanka iyice yakınlaştırdım dur.
Popüler şeyi. Şimdi diğer videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Kanka.
Bak kesiyorum ama sonra videolarla.
video çektiğim için
Bu arada arkadaşlar kışkırtmayı yaptık gördünüz. Lütfen beğenmeyi unutmayın benim hatırıma. Lütfen zaten çok kötü bir duruma düştük. Çok çok kötü. Ağladım birkaç gün lütfen. Onun için mutlu etmek için 3000 like geçin lütfen. 3000 abone de geçin lütfen. Lütfen. Lütfen diyorum. Arkadaşlar şu an kendi evime dönünce yarın size video çekeceğim, yemin ederim. Şimdi ben kendi videomu bir açayım. Cengiz kendi videomu açsana. Kendi videomu aç. Atabey Akyol yaz. Burada kanalıma Atabey Akyol oradan bulabilirsiniz. Instagram hesabım ise Cem'e Offset ya da Azizi Rufatullayeva yazın çıkar. Onu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok mutlu olurum.
Burada.
O zaman Atabey Akyol'u yazdık. Canlı video çekiyoruz.
Kanka. Hani?
Canlı video şimdi Atabey Akyol canlı video yaz. Dur bir bakayım.
Ya.
Heh, canlı. Arkadaşlar burada canlı yayın nasıl yapılıyor ya? Atabey Akyol canlı yayın yaz.
Akyol canlı yayın.
Canlı yayın yaz.
Canlı yayın.
Estağfurullah, şu şarkıya bakın arkadaşlar. Canlı yayın yazmaya çalışıyor. Canlı yayın işte.
Canlı yayın.
Bastı arkadaşım. Çıkmıyor nedense. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimi yapmayı unutmayın. Seviyorum ve bay bay.